Arkadaşlar merhaba, samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin karşınıza çok güzel bir video ile geldim yine. Şımart Teknoloji'nin desteğiyle beraber bu videoyu hazırlıyorum arkadaşlar. Şımart Teknoloji'den akıllı perde motoru ve akıllı röle arkadaşlar. Bugün iki farklı ürün size göstereceğim. Bu ürünlerin kurulumlarını, özelliklerini, ne yapmamız gerekiyor detaylı bir şekilde bunları göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bugün dediğim gibi bir adet akıllı perde motorumuz var. Bir adet tek yönlü ve bir adet de çift yönlü olmak üzere iki adet akıllı rölemiz var. Önce bu akıllı röleden başlamak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet küçük, kompakt bir ürünümüz var. Yaklaşık ikiye iki işte kare bir yapıya sahip olan bir akıllı rölemiz var. Bu akıllı röle evimizdeki prizlerimiz olsun, duvardaki anahtarlarımız olsun, bunları Wi-Fi yani akıllı sisteme çevirmeye olanak sağlıyor arkadaşlar. Bunu isterseniz hemen prizimizin arkasına ya da e, duvardaki anahtarımızın arkasına veya boğata bu akıllı rölenin bağlantısını sağlayıp mevcut olan anahtar ya da prizi Wi-Fi ile uzaktan kontrol edebileceğimiz akıllı anahtar ve prize çevirebiliyoruz bu küçük alet sayesinde. Fakat burada not, dikkat edilmesi gereken unsurlardan biri, bu ürüne boğattan ya da örnek veriyorum sizin şebekenizden, şalterinizden buraya bir adet nötr kablo çekmemiz gerekiyor. Bunların hepsini videoda net açıklayıcı bir şekilde sizlere anlatacağım şimdi arkadaşlar. Bu ürünümüzü hemen şöyle kenara koyuyorum. Burada çok güzel bir akıllı perde motorumuz var. Çok işlevsel, birden fazla perde tipini destekliyor. Halka tipi olsun, rustik olsun ya da standart birçok evde kullanılan korniş şeklindeki perdelerimiz olsun. Bunların hepsine uyumlu. Ve Şımart Teknoloji sağ olsun bu ürünün kutu içeriğine bir sürü aksesuar koyuyor. Birçok markada bulamadığımız ekstra aksesuarların hepsini bu kutu içerisinde bulabiliyoruz. Şimdi size hemen bu kutu içeriğini açmak istiyorum. Bu video kutu içeriğinden ziyade ürünlerin kullanımı ve kurulumu hakkında olacak arkadaşlar. Kutusunu içerisinden monte etmemiz için aparatları çıkıyor. Bu arada bu cihaz arkadaşlar şarjlı. Şarj edebilmemiz için de şarj kablosu içerisinden çıkıyor. İsterseniz cep telefonu uygulamaları üzerinden kontrol edebilirsiniz ya da içerisinden çıkan kumandayla da bu ürüne müdahale edebiliyoruz. İçerisinden kumandası ve pili çıkıyor arkadaşlar. Kullanım kılavuzları çıkıyor. İsterseniz Türkçe, isterseniz İngilizce. Bunları kesinlikle okuyun. Cihazın önemli bilgileri bunların içerisinde yer alıyor. Daha sonra burada aksesuarlarımız çıkıyor arkadaşlar.
Burada kullandığınız perde türüne, işte boru tipi, rustik ya da halkalı ne kullanıyorsanız ona göre içerisindeki çıkan bu aparatlarla ayarlamalar yapıp kullanabiliyorsunuz. Bunların hepsini ücretsiz bir şekilde kutu içeriğinde bulabiliyorsunuz. Şımart Teknoloji sağ olsun her şeyi düşünüyor arkadaşlar. Şarj adaptörü, şarj kablosu sizlere kolaylık sağlaması için bakın küçük detaylar benim için çok önemlidir mesela. Şımart Teknoloji e, gayet detaycı bir firma. Tamamen kendi yazılımlarını kullanan ve kendi ürünlerini kullanan bir firma arkadaşlar. Bakın içerisinden şu şekilde iki adet küçük metal halkalarını dahi düşünmüşler ve içerisine koymuşlar. Sizin ekstra almanız gereken herhangi bir şey yok. Burada size ekstra montajınızı sağlamanız için beyaz kablo bağını dahi düşünüp içerisine koymuşlar arkadaşlar. Çok kesinlikle ince bir davranış. Bakın o kadar aksesuar çıkarttım bir kutu içerisinden ve aksesuarlarımız bitmedi, hala devam ediyor arkadaşlar. Burada da aparatlar arkadaşlar ve bakın birden çok var. yirmi dört adet arkadaşlar bize mandallardan içerisinde var bulunuyor. Birçok markada bunun yarısı kadar oluyor. Bu video biraz uzun olacak çünkü bunların montajlarını da size göstermek istiyorum. Çünkü bu üründe biraz elektrik bilgisine ihtiyaç var ve dikkat edilmesi gereken bir unsur. Ee, şalterle, boğatla vesaire uğraşacağız. Bu video biraz uzun olacak, o yüzden dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Bu ürün hakkında kısaca biraz teknik bilgilerinden bahsetmek istiyorum. Ee, ürünümüz şarjlı arkadaşlar. Şarjlı edip perdemize takacağız. Günlerce dayanabiliyor bu şarj çünkü perde her zaman aç kapa yapmadığımız için. on iki kiloya kadar perde taşıma, perde açma kapama kuvveti var arkadaşlar. Bazı markalarda mesela bu kuvvet daha düşük olabiliyor. Perde motorumuzun içerisindeki motorun gücü dakikada altmış devir. Bu da bize saniyede on iki santimlik bir mesafe demek arkadaşlar. Bu ürün arkadaşlar Bluetooth'la çalışıyor. Bluetooth beş sıfır versiyonuyla çalışıyor. İçerisinden de kumandası çıkıyor arkadaşlar. Şimdi gelin bu ürünlerin montajlarına başlayalım ve performanslarını görelim. Arkadaşlar şimdi akıllı perde motorumuzu perdemizin kornişine bağlayacağız. Biz standart korniş kullanıyoruz. Buradaki dikkat ettiğimiz püf nokta, bakın şu yandaki kancalar arkadaşlar, bunlar şu şekilde yukarı çektiğinizde uzayabiliyor. Şimdi bunları perdemizin kornişine takacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ilk önce ben arkadaki kancamı takıyorum kolaylık olsun diye. Kornişimizin normal perdemizin üzerindeki kornişe bu şekilde kancaları takıyorum. Bu kancaları da taktıktan sonra perdemizin rayına takacağız. Şimdi ilk kornişimizi takıyoruz. İlk kornişi taktık arkadaşlar. Daha sonra kancamızı yukarıya doğru çekerek diğer kornişimizi taktık. Bu kadar. Kornişi takarken de düğmeye bastım arkadaşlar. Bakın şu an gördüğünüz gibi perde otomatikmen kendisi açılıyor. Buradaki kumandasıyla da durdurup başlatabiliyoruz. Şu an mesela bakın sıfıra kadar geldi. Burada durduracağım. Evet, durdurdum. Ben ben akıllı motoru perdenin arka tarafına taktım arkadaşlar. Önden gözükmesin diye. Şıklık açısından diye. Şu an mesela tekrar hemen şöyle göstereceğim. Bakın bastım kumandadan. Kendisi şu an kapanıyor. Şöyle geniş açı alıp hemen göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an perdemiz kendisi kapanıyor. Şu an kumandadan hemen durduruyorum. Bluetooth kurulumunu da yapabilmek için arkadaşlar üzerindeki düğmeye beş saniye basılı tutuyoruz. Daha sonra buradaki ışık, mavi ışık yanıp sönüyor arkadaşlar. Ve telefonumuzdan işleme devam ediyoruz. Düğmeye beş saniye basılı tuttuktan sonra arkadaşlar iki defa bip bip diye bir ses duyuyoruz. Daha sonra şuradan cihaz ekle kısmına gelip buradan cihaz ekle diyorum. Akıllı perde motorunu seçiyorum. Buradan daha sonra ileri deyip Bluetooth'umuzu ve konumumuzu açıyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki bu telefonumuzun, bu cihazın Bluetooth erişimine izin veriyoruz. Daha sonra ara diyoruz, ileri diyoruz ve burada akıllı perde motorumuzu buluyor. Ben şu an kurduğum için tekrar kurmuyorum. Ve istediğiniz ismi atayabiliyorsunuz. Ben mesela buna salon perde ismini verdim. İsterseniz bu uygulama üzerinden açıp kapama işlemini de yapabiliyorsunuz. Mesela şu an açma işlemini yapalım. Şu an bakın hem uygulamada açılma animasyonunu görebiliyorsunuz ve aynı zamanda perdemiz de açılıyor arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar buradaki ayar kısmından perdemizin açış süresini, zamanını buradan belirleyebiliyoruz. Mesela zaman ayarı örnek veriyorum. Sabah diyelim ki yedide açılsın. Geldik burada yediyi seçiyoruz. yediyi seçtik. Onayladım. Örnek veriyorum. E, kapanış saatini de akşam sekizde kapansın istiyorum. Buradan geldim. Kapanışı da yirmi olarak seçtikten sonra buradan perdeyi kapat, kapatı seçiyoruz. İlk zamanlamada şunu aç diyoruz. Evet. Döngü bir defa onayladık. Şimdi bizim bu ayarladığımız zaman aralığında bu perde motorumuz sabah saat yedide otomatikman açılacak. Akşam saat sekizde kapanacak. Akıllı perde motorumuz arkadaşlar dört otuz beşe kapatacak şekilde zamanlamasını yaptım. Şimdi bakalım dört otuz beş oldu mu, otomatikman kapanacak mı? Evet, dört otuz beş oldu. Gördüğünüz gibi şu an otomatikman kendisi kapanıyor. Bu perdenin bu arada arkadaşlar otomatikman nerede durmasını, işte her iki tarafın nerede durmasını istiyorsanız otomatik ayar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu perde şimdi otomatikman şu hizalara geldiğinde kendisi duracak. Evet arkadaşlar, bakın ben o hizaya otomatik durma işareti vermiştim. Uygulaması üzerinden otomatik kalibrasyon var. Parmağımı oraya koydum. Sensörler algıladı. Orayı stop yeri belirledi. Aynı şekilde de o noktaya da yaptım arkadaşlar. E, perdemin sağında solunda gördüğünüz gibi e, korniş stoperi yok. Ben elimle stopladım. Otomatik kalibrasyonu ben yaptım. Şu an gördüğünüz gibi aktif şekilde çalışıyor. Açmaya bastım. O sırada açılsın. Şimdi arkadaşlar akıllı rölenin bağlantısını yapacağız. Şimdi gelin o incelemelerimize devam edelim. Arkadaşlar şimdi geldim. Yatak odamdaki anahtara akıllı röleyi bağladım. Bunu nasıl bağladım? Detaylı bir şekilde size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Akıllı röle kullanabilmeniz için önce arkadaşlar benim şansıma prizimin üzerinde boğat var. Ben şu an kabloyu bilerek dışarıdan çektim ki size gösterebileyim. Daha sonra bunu kablo hattından içeriye salacağım. Buradan yani boğat kısmından nötr kabloyu çektim. Burada akıllı anahtarımız var. Buradaki şemada net bir şekilde anlatılmış zaten arkadaşlar. Bakın nötr kablomuzu N in yazan yere taktım. Şu gri faz arkadaşlar. Ee, bunu da line out. Bu lambaya giden çıkış. Bu iki kabloda duvardaki bulunan anahtarın arkasındaki kablolar. Bunları da line in ve nötr out'a bağlıyorsunuz arkadaşlar. Lambaya giden kablo Kimi tesisatlarda bunların hepsi aynı renk olabiliyor ya da farklı renklerde olabiliyor. Genellikle fazı arkadaşlar, yani line'a taktığımız fazı kahverengi yapıyorlar ama geri kalanları başka renk olabiliyor. Peki biz line out çıkışını lambaya nasıl bağlayacağız? Yani bu kablonun lambaya nasıl gittiğini nereden öğreneceğim derseniz bakın arkadaşlar şöyle board'a geliyorum. Board'da bakın şurada kahverengi kabloyu görebiliyorsunuz. Şuradaki kahverengi kablo, arkada olan bakın kahverengi olan kablo var. Bu kahverengi kablo bakın yukarı doğru gidiyor. Bu yani benim mevcut aydınlatmama giden kablo. Aşağı indiğini buradan görüyorum. Onu da buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi line out'a çektim. Şimdi arkadaşlar bunu size bir de uygulama kurulumunu göstereceğim. Cihaz ekle diyoruz. Bu cihazlar iki nokta dört G bağlantısıyla çalışıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cihaz ekleden aydınlatma. Aydınlatma kısmında iki yönlü ya da tek yönlü hangisi? Ben şu an tek yönlü olanını kullandım. Tek yönlüyü seçiyorum. İleri. Bulunabilirliği aktif mi? Üzerindeki düğmeye beş saniye basılı tutuyoruz. Daha sonra aktif oluyor. Buradan ileri internet şifrenize girip arama yapıyorsunuz. Ben eklediğim için şu an buradan geri çıkıyorum. Bakın burada ben ekledim. İsmine de yatak odası diye belirttim arkadaşlar. Buradan yatak odasına geldim. Böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Şu an arkadaşlar mesela yatak odamdayım. Düğmeye basıyorum. Bakın lamba yanıyor. Tabi buradan tekrar kapatıyorum. Telefonunuzla dünyanın neresinde olursanız olun Wi-Fi bağlantısı olduğu için arkadaşlar uzaktan müdahale yapabiliyoruz. Uygulama üzerinden arkadaşlar isterseniz buradan zaman ataması da yapabiliyorsunuz. Yani istediğiniz şu saatte açılsın, şu saatte kapansın diye belirtebiliyorsunuz. Uygulamada arkadaşlar aşağıda planlama diye bir yer var. Buradan plan ekle dediğinizde hangi günlerde, haftanın hangi günlerinde, hangi saatte bu anahtar açılsın ya da bu anahtar kapansın diye buradan kendinizde zamanlama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben buna anahtar bağlantısı yapmadım. Anahtar bağlantısına ihtiyacım yok çünkü benim yatağımın yanında bir anahtar daha var. Onu kullanıyorum. Bu da ekstra olarak Wi-Fi kazandırması için kullanacağım. Anahtar bağlamak istediğinizde de bakın zaten şemada çok güzel yine gösteriyor. Burada şebekenizden yine bir nötr anahtarı çekiyorsunuz arkadaşlar.
Daha sonra buradan da bakın anahtar resmi var. Buradan da anahtarınızı bağlantıyı sağlıyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bu. O zaman duvarınızdaki anahtarı da kullanabiliyorsunuz ve Wi-Fi bağlantısını da kullanabiliyorsunuz. Bu ürünleri arkadaşlar işte evinizdeki perdeyi otomatik açmaya ya da atıyorum anahtarınız, lambanızı akıllı sisteme çevirme haricinde bunları güvenlik sistemi olarak da düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, evinizden uzunca süre ayrıldığınız bir tatile gittiniz. iki hafta, üç hafta, bir ay, hatta üç ay tatile çıktınız. Evinizde bir insan varmış gibi evinizi kontrol edebilirsiniz. Böylelikle de hırsızlığın önüne geçebilirsiniz arkadaşlar. Eğer evinize bir hırsız girmeyi düşünüyorsa, diyelim ki evinizi gözetliyor. Siz her gün nereye gittiyseniz tatil yerinden perdenizi açıp kapatıp lambanızı açıp kapattığınızda dışarıdan baktığınızda evde hala biri yaşıyor izlenimi verebilirsiniz arkadaşlar. Eğer evinizi akıllı sisteme çevirmeyi düşünüyorsanız Şımart Teknoloji'nin ürünlerine bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Çok akıllı ürünler var. Çok mantıklı ürünler var arkadaşlar. Hani yapmış olmak için değil de gerçekten yapıp kullanımı kolay ve tamamen kendi Türkçe yazılımlarıyla da bunları destekliyorlar arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ya da daha farklı içeriklerin de gelmesini istiyorsanız beni sosyal medyalardan takip edin ve tabii ki de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun altına da sizlere tavsiye ürün linkleri de bırakacağım arkadaşlar. Bu linklerden güvenli bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka video incelemelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.